Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, bugün Kehf Suresi seksen üç ve yüz birinci ayetlerin arasının meal ve tefsirini yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yeselûneke an zilkarneyn. Sana Zülkarneyn'den soracaklar. Ve yeselûneke, sana soruyorlar ya da soracaklar da diyebiliriz. Zülkarneyn hakkında sana soracaklar. Kul se'etlu aleykum minhu zikra. De ki sizler, sizlere, aleyküm size, onlardan ya ondan pardon Zülkarneyn aleyhisselamla ilgili ondan size bir hatıra aktarayım. Bir hatıra, hatıra aktarayım. Yani e, zikrayı burada hatıra da diyebiliriz. Onunla ilgili size bir öğüt de söyleyeyim anlamında, e, bu anlamda verebiliriz. E, aslında se'etlu okumak demek. E, sana Zülkarneyn'den soruyorlar. De ki size onunla ilgili bir hatıra okuyayım. Bir hatıra okuyayım. Bunu da e, söylemek mümkün. Zikrayı bir öğüt veya bir hatıra, ikisi de olur. İnne mekkenna lehu fil ardı. Biz onu yeryüzünde e, hükümran kılmıştık. Mekkenne hükümran kılmak demek. Hükümran kıldık. Ona güç ve kuvvet verdik. Fil ardı, yeryüzünde. Ve ateynahu min kulli şeyin sebebe, ve ona her şeyin yolunu öğrettik. Ve ateynahu, ona verdik, min kulli şeyin, her bir şeyin sebeben, sebebini. Yani ona her türlü imkanı verdik de diyebiliriz. Onu yeryüzünde hükümran kıldık ve her türlü imkanı ona verdik. Ve ateynahu min kulli şeyin sebeben, bazı mahallerde her şeyin vasıtalarını, sebeplerini ona verdik şeklinde de mal göre, mahallerde e, göreceksiniz. Ama her türlü imkanı verdik. Günümüz Türkçesine uygun olarak ona her türlü imkanı verdik de demek mümkün. Fe etba'a sebebe, nitekim nitekim bir yola koyuldu. Nitekim bir sebebe, buradaki sebep yol anlamında. Nitekim fa, oradaki fa harfinden dolayı öyle diyoruz. Bir öncesine bağlantı kurarak. Yani biz ona her şeyin yollarını gösterdik veya her türlü imkanı ona verdik de o da bir yola koyuldu. Hatta izâ belaga mağribe şemsi, güneşin battığı yere varınca, güneşin battığı yere varınca vecedeha, onu buldu güneşi. Tağrubu, batıyor. Nereye batıyor? Fi aynin hamiyetin, kara bir balçığa batıyor olarak onu buldu. Ve vecede indeha kavme, ve orada bir topluluk buldu.
Nitekim bir yola koyuldu da e, güneşin battığı yere veya uzak batıya da de, diyebiliriz burada. Uzak batıya, batı tarafına gitti ve orada güneşi kara bir balçığa batarken gördü. Bir balçık gözesine, fi aynin hamiyetin bir balçık gözesine de diyebilirsiniz. Ayn göze demek burada. Ee, ve vecede indeha kavme, ve orada bir kavim buldu. Tabi güneş normalde bir balçığa batmaz. Burada mecazi bir tabir var. Bunu Türkçemizde de kullanıyoruz. Mesela Amerika Orta Doğu'ya hakim oldu diyoruz. Halbuki Doğu'nun ortası batısı olmaz veya uzak doğu diyoruz, yakın doğu diyoruz değil mi? Gittikçe doğu daha da ileriye gider. Yani doğunun yakını uzağı olmaz mesela. Ee, bu anlamda en son bir yere gitti. Artık güneşin orada battığını, hatta bazı müfessirler şöyle diyorlar bunu. Ee, artık kara namına bir yer kalmadı. Karanın en sonuna gitti. Artık baktı ki deniz var. Daha ileriye gidemiyor. Güneş burada batıyor. Güneşin battığı yere geldim diye. Bu mecazi bir söylem. Yani bunu biz de deriz. Artık güneşin battığı yere vardık. Baktı ki orada bulutlu, sisli bir havada güneş denize batıyor. Yani deniz ufkunda güneşin battığını gördü orada. Ee, işte deniz, güneşin battığı yere vardım. Ya veya güneşin battığı yere vardı denilebilir. Hatta şöyle deniyor. E, O kadar memleketleri fethede fethede e, ilerledi ki en batıya vardı. Batıda da sanki e, güneşin o denize batışını küçük bir gözeye batar gibi, dünyanın küçüklüğünü sanki o denizi e, fi aynin hamiyetin dediği bir balçık gibi, bir e, su gözesi gibi aslında dünyanın çok küçük olduğunu burada işaret ederek e, kara bir balçığa deniz, denizi kastederek kara bir balçığa güneşi batarken gördü. Bunu da diyebiliriz. Veya işte dediğimiz gibi en batıya gitti. Ama buradaki fi aynin hamiyetin o deniz ufkudur yani. Denizin ufkunda daha da ileriye gidemiyor. Kara parçaları bitmiş. E, güneşi oraya batarken gördü. Bunun Kızıl, pardon Atlas Denizi olduğunu söyleyenler var. Batıda Atlas Denizi. Ondan sonra artık büyük okyanuslar başlıyor. Orası olduğunu söylüyorlar. Bazı müfessirler bunun Karadeniz olduğunu söylemişler. Vaka bunun Ege olduğunu söyleyenler de var. Ege Denizi. Yani Ege kıyılarına geldi. Artık oradan itibaren kara bitti. Tabii daha sonra karalar başlıyor da insan gözüyle bakınca artık bitti. Hatta Ege'nin e, E, olması daha kuvvetle muhtemel diyenler de var. Ayn kelimesinden hareketle. Çünkü Ege Denizi Akdeniz'e bağlandıktan sonra asıl deniz oluyor. Ee, yani bir göl, Karadeniz'i bir göl gibi de düşünebilirsiniz mesela. Karadeniz'i bir göl, göl gibi düşünürsek o zaman fi ayn hamiyetin o göle batıyor gibi Karadeniz olabilir. Yani değişik buralarda tefsirler var. Ee, ama Allah Akdeniz mi, Karadeniz mi, Ege mi, Atlas mı bunu söylememiş. Sadece güneşin battığı yere vardı diyor. Ama battığı yer dediğine göre batı olması o aşikar yani batıda bir yere vardı. Ufukta baktı ki güneş batıyor orada. Bir kavim var. O denizin bat, güneşin battığı o sahil kentinde. Orada bir kavim gördü. Kulna ya zel karneyni imma en tuazzibe ve imma en tettehize fihim husna. Biz de dedik ki ey Zülkarneyn. Kulna dedik ya zel karneyni, ey Zülkarneyn, imma en tuazzibe, ya bunları azap edersin, cezalandırırsın, ve imma en tettehize fihim husna, veyahut da bunlar hakkında güzel bir yol edinirsin. Yani orada birbirlerine zulmeden, e, sapkın, aşırı bir kavim buldu. Ya bunları sana verdiğimiz otorite, güç, hükümranlıkla devlet yetkisini kullanarak suçluları cezalandırırsın ya da onları eğitmek, ıslah etmek yolunu tutarsın. Yani ister, yani böylelikle bir imtihana tabi tutuyor. Yani ister böyle yap, ister böyle yap. Buna benzer ifadeler Kur'an'da var. Dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin gibi. Orada da bir kavimle karşılaştı. İster onları devlet gücünü kullanarak cezalandırırsın, isterse onları eğitmek suretiyle güzel bir yol tutunursun dedik ona. Gâle emmâ men zaleme fesevfe nu'azzibuhu sümme yuraddu ilâ rabbihi. O da dedi ki, kim zulmeder, haksızlık yapar, taşkınlık yaparsa o kavimden, fesevfe nu'azzibuhu, onu cezalandırırız, ceza veririz. Yani oradaki halka dedi ki, eğer dedi suç işleyenler olursa, haddi aşanlar, gasp edenler, zulüm yolunu seçenler olursa onları cezalandıracağız dedi. Sümme yuraddu ila rabbihi, sonra Rabbine, Rabbinize döndürüleceksiniz. Sümme yuraddu ila rabbihi, o suçlular Rablerine döndürülürler. Feyuazzibuhu azaben nukra, Allah da onlara bilinmedik, akla hayale gelmedik bir azapla azap eder. Yani biz dünyada devlet erkini kullanarak bir ceza veririz. Ama asıl cezayı ahirette bilinmedik, görülmedik, duyulmadık, nükra dediği nekre, yani bilinmeyen demek. Hiç aklınıza gelmeyecek büyük cezayı zalimlere, e, hak gaspı yapanlara, zulüm yapanlara Allah asıl cezayı ahirette verecektir dedi. Tabi burada Ee, biz Zülkarneyn'e kulna ya zel karneyni imma en tuazzibe ve imma en tettehize fihim husna, ya onları cezalandırırsın ya da onlar hakkında güzel bir yol, güzel bir yol tutarsın dedik dediğine göre demek ki Zülkarneyn'e vahyetti Allah. Zülkarneyn peygamber midir diye akla bir soru işareti gelmiş. Ama kimisi de demiş ki bu o anlama gelmez. Allah herkese böyle vahyediyor. Herkese bunu diyor. Yani ya iman et ya e, inkar et. Ya bunu yap ya bunu yap. Bu herkese dedik derken o mecazi bir demek yani gibi böyle algılayanlar da var. Zülkarneyn aleyhisselam peygamber midir yoksa Allah'ın yeryüzünde saltanat verdiği büyük bir hükümran mıdır? Evliyaullah'tan Allah dostu birisi midir? Bu konuda ümmet arasında net bir fikir birlikteliği yok. Evet. O da dedi ki kim haddi aşar zulmederse ona ceza veririz ama sonra Rabbine döndürülür. Bilinmedik ceza ile asıl cezayı orada görür. Ve emmâ men âmene ve amile salihan, kim de iman eder, yararlı, erdemli bir hayat sürerse, iman eder ve salih amel işlerse felehu cezâenil husnâ, güzel mükafat onun içindir. Güzel karşılık onun içindir. Ve senegul lehu min emrina yusra, biz ona kendi işimizde bir kolaylık söyleriz. Yani her şeyi kolaylaştırırız. Min emrine, bunu diyen kim? Zülkarneyn. Yani devlet işinde, devlet yönetiminde, yani güç onda çünkü, işimizde ona kolaylıklar veririz. Yani yararlı işler yapan, insanlığa zulmetmeyen, faydalı işler yapan iyi insanlara yönetimimizde kolaylıklar sağlayacağız. Yönetimimizde onlara kolaylıklar sağlayacağız dedi. Sümme etba'a sebebe. Sonra bir yola koyuldu yine. Hatta izâ belaga metli'aş-şemsi. Güneşin doğduğu yere varınca, yani uzak doğuya değil diyelim. Uzak doğuya varınca vecedeha tatlu ala kavmin lem nec'al lehum min dunihi min duniha sitra. Orada güneşin kendilerini perdelemediği, yani açık, hiç böyle bir gölgenin olmadığı bir kavim üzerine güneşi doğarken buldu. Vecedeha, o güneşi buldu. Tetlu'u, doğuyor, ala kavmin, bir kavim üzerine, lem nec'al lehum, o kavme biz kılmadık. Min duniha, o güneşin altında sitran, bir örtü kılmadık. Yani hiçbir gölgelik yok. Güneşten kendilerini koruyan bir barınağın, sığınağın olmadığı, açık böyle güneşe maruz kalan bir memlekette, o memlekete vardı. Kedalik, işte böyle. Ve kad ehatna bime ledeyhi hubra, biz onun e, Ulaştığı bilgi namına ulaştığı her şeyden bizim haberimiz var idi. Fakat ehatna, şüphe yok ki biz ihata ettik, çepeçevre kuşattık. Bima ledeyhi, Zülkarneyn'in ulaştığı her şeyi. Çünkü zaten biz verdik. İlim namına, güç namına, saltanat namına, dünyanın doğusuna, batısına, her yerine ulaştı. Yani her yere hakimiyet altına aldı bir nevi. Ama biz bunu çepeçevre ihata ettik. Ne bakımdan? Hubra, haber bakımından. Yani ulaştığı gücü, kuvveti, imkanları biz zaten biliyorduk. Çünkü biz verdik demek istiyor. Biz çepeçevre onu kuşattık. Sümme etbe'e sebebe. Sonra yine bir yola koyuldu. Hatta izâ belaga beyne seddeyni, iki dağın arasına vardığında vecede min dunihima kavme, o iki dağın arasında ve önünde diyelim, ötesinde iki dağın arasına vardı. Dev iki dağ. Vecede min dunihima, daha da iki dağın ötesinde e, kavmen, bir kavim, bir topluluk buldu. La yekadune yefkahune kavme. Hiçbir söz anlamıyorlar. Hiçbir sözden anlamayan, la yekadune neredeyse, la yekadune yefkahune kavme, neredeyse hiçbir söz anlamıyorlar. Kâde kelimesi ola yazmak, yani neredeyse anlamına veriyoruz. Neredeyse hiçbir şeyden anlamayan, sözden anlamayan bir toplum buldu. Kalu, dediler ki ya zel karneyni inne ye'cuce ve me'cuce mufsidune fil ardi. Dediler ki ey Zülkarneyn, Ye'cüc ve Me'cüc yeryüzünde fesat çıkarıyor. Zulmediyor, insanlara taşkınlık yapıyor, haksızlık yapıyor. Ye'cüc ve Me'cüc diye bir kavimden bahsettiler oradaki kavimdekiler. Bunlar bize saldırıyorlar dediler. Zulmediyorlar. Fehel nec'ale fehel nec'al leke harcen, sana bir vergi verelim mi? Fehel nec'alu leke harcen. Buradaki harcen, haraç, e, Türkçe'de de kullanıyoruz bunu değil mi? Fıkıhta var. E, mesela vergilerden haraç vergisi vardır. E, Kur'ani bir tabir. Yani yeryüzünden çıkan mahsullerden elde edilen e, vergi olduğu için belki haraca kökünden gelen bu kelime kullanılmış diyebiliriz. Yani biz sana neyimiz var neyimiz yok arazilerden elde ettiğimiz o vergilerden verelim sana. Verelim mi hatta fehel nec'alu leke haracen harcen, sana bir vergi verelim mi? Ne üzerine? Ala en tec'ale beynena ve beynehum sedde, bizim ve onların arasına bir set yapman karşılığında sana bir vergi verelim mi? Yeryüzünde Ye'cüc ve Me'cüc diye bir kavim fesat çıkarıyor. Sana onlarla bizim aramızda bir engel, barikat kurman karşılığında e, sana vergi verelim mi dediler.
Gale Zülkarneyn de dedi ki مَا مَكَّنِّي fihi Rabbi hayrun. Allah'ın bana verdiği güç, kuvvet, saltanat, dünyalık namına her şey daha hayırlıdır. مَا مَكَّنِّي fihi. O dünyada, orada beni Rabbimin hükümran yapması nedir? Hayrun, daha hayırlıdır. Sizin yardımınızdan, sizin vereceğinize benim ihtiyacım yok dedi zaten. Ama yine de onlara yardım etmek istedi. Yani bana bir şey vermenize gerek yok. Yardım et deseniz ben yardım ederim. Çünkü Allah'ın bana verdiği güç ve kuvvet, saltanat sizin bana verdiklerinizden çok çok hayırlıdır dedi. فَاَعِينُوا فَاَعِينُونِي فَاَعِينُوا bana yardım edin. فَاَعِينُوا yardım edin. Kime? Ni bana. Ee, İane, istiane. İhtinas şeyde de kullanıyoruz bunu değil mi? Fatiha suresinde. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ancak sana ibadet eder ve ancak senden yardım dileriz derken. Yani maunet yine şeyde de geçiyor. Bu ve yemna'unel ma'un, onlar yardımlaşmaya engel olurlar derken Maun suresinde de geçiyor. Aun kökünden gelen bu kelime yardım etmek anlamına geliyor. Fe'a'inuni, bana yardım edin. Bir kuvvetin, gücünüz yettiğince yardım edin. Ec'al kılayım beyneküm ve beynehum radme, sizinle onların arasına bir engel kurayım. Bana yardım edin dedi Zülkarneyn. Etuni zuberel hadid, bana demir kütlelerini getirin. Hadid ne demek? Demir. Züber kütleler. Zibrin cemisi. Züberel hadid. Etuni züberel hadid. Bana demir kütlelerini getirin dedi. Hatta izâ sâvâ beyne sadefeyni, o demir kütleleri iki dağın arasına veya iki e, barikatın arasına müsavi olacak şekilde orayı doldurduğu zaman, hatta izâ sâvâ eşit olduğu zaman, beyne sadefeyni iki e, engelin ve iki dağın arasıyla eşit olduğu zaman demir kütlelerini yığdılar böyle oraya. Demirleri doldurdular. Gâle dedi ki unfuhu, körükleyin. Yani üfleyin ama bu ateşe üflemek. Körük vardır önceden ateşi e, alevlendirmek için. Yani bu demiri yakın dedi yani unfuhu. E, ateşi körükleyin, yani demirleri körükleyin, ateş çıkarın dedi. Hatta izâ ce'alehu nâra, hatta onu körükleye körükleye e, bir ateşe döndürdü. O demirler ateş kütlesi haline aldı. Gâle âtûnî ufriğ aleyhi gıdra, ve getirin bana üzerlerine eriyik maden, erimiş maden dökeyim dedi. Üfriğ dökeyim. Aleyhi, o ateş parçası haline gelmiş demir kütlelerinin dağların hizasına gelmiş dev demirlerin üzerine dökeyim. Gıdran erimiş maden.
Dökeyim dedi. Ve döktü. Femesda'u en yezheruhu. O Ye'cüc ve Me'cüc o engeli aş, aşamadılar. Aşmaya güç yetiremediler. Ama biz aşamadılar diyoruz Türkçe'de. Aşamadılar. Ve mesteda'u lehu nagbe ve onu da ne aşabildiler ne delebildiler. Femesteda'u lehu, ona güç yetiremediler. Nagben, delmek bakımından. Yani ne aşabildiler. Femesteda'u en yezheruhu, o seddi, engeli ne aşabildiler. Ve mesteda'u lehu nagbe, ne de onu delebildiler. Böyle dev bir oraya engel yaptı. Kâle hâzâ rahmetun min Rabbi. Dedi ki bu benim Rabbim, Rabbimin bir rahmetidir. Rabbimin rahmetiyle bu olmuştur dedi. Fe izâ câe va'du Rabbi cealehu dekkâ. Rabbimin vaadi, vaad edilen kıyamet, dünyanın son saati geldiğinde bu yerle bir olacaktır. Allah bunu yerle bir edecektir. Cealehu, Allah kılacak. Hu, o yapılan seddi, o barikatı dekkâe, yerle bir yapacak. Kim? Allah. Ve kâne vaadu Rabbi hakka, Rabbimin vaadi gerçektir dedi. Ve tereknâ ba'dahum yevme izin yemucu fî ba'din. O gün insanları Rabbimin vaadi geldiğinde, Allah'ın vaadi geldiğinde Allah diyor ki ve tereknâ, biz bırakmışızdır. Bırakmışızdır. Ba'dahum, onların bir kısmını yemucu fi ba'dın, bir kısmını bir kısmına dalgalar halinde e, birbirlerine girerken onları bırakmışızdır. Yani insanlar o kadar toplanmış ki dalgalar halinde oradan bir dalga geliyor. Buradaki insanlara giriyor, buradan bir dalga geliyor. Oradaki insanlara giriyor. Yani dalgalar halinde birbirlerine insanları girerken o gün insanları terk ederiz. Ve nüfika fissuri, surada üflenmiştir. Fecema'nâhum cem'a, onları müthiş bir şekilde toplamışızdır. Müthiş bir şekilde. Çünkü iki tane e, cemi kelimesi geçiyor. Mef'ulü mutlak. O zaman mutlak bir şekilde diyebiliriz veya müthiş bir şekilde diyebiliriz. O gün insanları dalgalar halinde birbirine girerken terk ederiz ve insanlar o gün o gün surada üflenir ve müthiş bir şekilde insanlar o gün toplanmış bir araya gelmişlerdir. Sarsıcı bir gündür. Dalgalar halinde insanların birbirine girdiği, sura üflendiği ve müthiş bir toplantının olduğu bir gündür. Ve aradna cehenneme yevmeizin lil kafirine arla, ve o gün inkarcılara cehennemi sunarız. Veya cehennemi onlara gösteririz. Ve arazna cehenneme, cehennemi arz ederiz, sunarız. Yevme izin, o dehşetli insanların dalgalar halinde birbirine girip surun üflendiği o günde Cehennemi sunarız. Lil kafirine, inkarcılara arzan sunmakla, yani dehşetli bir sunuşla cehennemi onlara gösteririz. Ellezîne kânet a'yunuhum fî gıdâin an zikri. Onların gözleri benim öğütlerimi veya ayetlerimi ya da Kur'an'ı veya vahyi diyebiliriz zikri kelimesine. Onların gözleri benim zikrimden yani vahyimden perde içinde idiler. Ellezîne kânet a'yunuhum fî gıdâin. Perde içindeydiler. Normalde perdenin içine girilmez. Perde gözün önüne çekilir. Ama bunlar o kadar kapalı ki sanki perdenin içine girmişler. Tamamen gözleri kapalıydı diyebiliriz. Yani onlar o gün benim zikrimden büsbütün gözleri kapalıydı. Ve kânû lâ yestadi'ûne sem'a. Ve hiç işitmiyorlardı, işitemiyorlardı. Bir perde içinde olduklarından dolayı şartlanmışlık ile, inat ile, saplantı ile vahye yaklaştığından, yaklaştıklarından dolayı işitemiyorlardı, duyamıyorlardı. İşte öyle bir günde biz onları e, tekrar toplayacağız. Evet, e, ayın durağına geldik. Bugünkü dersimiz bu kadar. E, buraya kadar dinlediğinizden dolayı teşekkür ediyorum. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.